Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. P U B G Mobile'de yine yeni bölümdeyiz ve Raven'la birlikte çok güzel bir duo squad yaptık arkadaşlar. Raven'da bayağı bir özlemiştiniz biliyorsunuz. Ee, yine bir oyunun full halini vereceğim size, kamerayı kullanmayacağım arkadaşlar ama güzel bir video oldu. Sizden ricam destek amaçlı videoya like atmanız ve hala abone değilseniz abone olmanız. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Ahmet'i uçuruyorum. Raven is back. Havada şu an. Karaya indim, çok tehlikeli olacak. Soldaki ikili gözüne kestirdi mesela Ahmet.
Evet.
Direkt onlara dalacak.
Konabilirsek.
<laughs>
Çok güzel uçuyoruz ama konmasını bilmek lazım kankacığım.
Oo, bak bunlar geliyor. İki, iki tane sarı mumya geliyor. Hadi bakayım.
Oy. Ne? Sarı mumya mı?
Bunlar o zaman hemen aşağı inelim. Bunlar üste indi kanka. Hemen seriden fight atalım. Silah silah.
Tamam aldım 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 aldım.
İçeride biri.
Görüyorum.
Hop! Kardeşim o pompalıyı yedirdiler ama. Arkadaşı geliyor.
<laughs>
Aha dışarıda arkadaşı.
Arkamda lan.
Gördüm.
Kapıdan geliyor.
Daha gelmedi. Yedi biraz kanka, canı az.
Benden de yedi.
Kaçıyor. Kovalıyorum. Gel lan buraya. Kaçma! Aşağı atlamadı, yukarıda. Helal sana.
Gel buraya canım. O mumyayı ver bakayım bana oğlum.
Sen nereye geliyorsun? Oğlum etraf kalabalık ha. Bak birine sıkıyordu bu. Kardeşim seni alayım.
Abi biri geldi. Şuraya biri geldi.
Evet. Duydum.
Ben tepeden bakacağım. Abi biri geliyor.
Baygın.
Aldım bunu.
Şurada bir kilim var. Ha, onu çektim mi? Çekti yani.
Yok çekmedim onu, çekmedim. Ben başkasını aldım.
Lan onu başkası vurdu. Hain.
Onu da aldım.
Adamsın.
Nerede kanka?
Kanka şurada baygın. Bak sürünüyor. Diğer baygınım burada. Şu an ikimiz kaldık Ahmetciğim.
E biz iki...
Güzelce loot yapabiliriz.
Aa.
Temizledik.
Arkadaşlar ama böyle olmaz. İnin aşağı canım benim.
Kaç kilim var kanka?
Atlayın buraya. İki.
Kaç?
İki.
<laughs> Arkadaşlar gidiyor. Ama oyun sonunda bu soruyu bence benim tanıdığım Ahmet bana sorar. Abucum kaç kilim var diye. O yüzden yapıştırın like'ları.
Sende kaç? Sende kaç var?
Kanka bir şey yok ya. Dört.
Hayda. Ne ara çaldın o kadar kili ya?
Ya arada çalıyorum kardeşim. Çalmak bizim işimiz. Unuttun sen herhalde. Killeri çalalım.
Yapma ya. Do Allah biri mi indi lan?
O, o, o. Olabilir.
Şuraya biri indi ha galiba.
Nereye?
Şuraya.
Allah Allah.
Bir, bir şey gördüm. Bir hareketlilik gördüm orada da. Bir de mermi atıyorlar. Uzi atıyor millet ortalıkta birbirlerine.
Allah Allah. Bak şu an katıyor zaten etraftan. Demek ki sonradan gelecekler. Bu da yeni moda arkadaşlar. Sonradan geliyorlar alana.
Bunlarda alana sonradan gelme <laughs> problemi var. Aa, araba geldi önüme. Kanka önümde.
Geldi mi?
Aynen geldiler. Buggy ile geldi önüme.
Ne tarafa geldi? Duydum.
Buggy değilmiş pardon.
Helal.
Birini aldım. Diğer arabanın arkasında.
Lan bir mermi attı hain Ahmet.
<laughs>
dört dört oldu arkadaşlar. Bir mermi attı. Anlatmaya gerek yok gidiyorsunuz.
<chuckles> Çalarız.
Ama olur mu kardeşim ya? Bak neyse ben dengelemek için yaptım. üç kişi var ha Ahmet. Sen senin baygın geldi mi?
<chuckles> Nasıl üç lan oğlum? Bende niye dört gidiyor?
Ha dur dur. Ha.
Ha, şimdi oldu.
Okey. Lan.
Ne bakıyorsun oradan? Ne bakıyorsun koç?
Ama Ahmet ya hiç de söylemiyorsun.
Ha?
Nereden vurdun? Bak.
Kanka şuradan dikilmiş bana bakıyor.
O bence var ya senin gördüğün adam oydu ha. Kayadan oraya geçti.
Olabilir. Olabilir.
Hain Ahmet'in beş kilo oldu sayıyorum. Ben de hala dört.
Olmadı ki adam sürünüyor mu? Ne yapıyor? Heh.
Söyleyeyim adamı kaldırsınlar, şey kaldırmasınlar.
Al bunu.
Aa adam geldi.
Nerede? Aa, gördüm. Alırım onu.
Ama kanka botmuş o benim kilimdi arkadaşlar. Bu kadar fazla değil mi ya?
<chuckles> Ya.
Raven is back de yani. Bize mi geldi anlamadım ki.
<chuckles>
Neyse, neyse.
Bize mi, bize mi iş görüyorsun anlamadım ki.
<laughs> Oo A V M attı Ahmet.
Oy ne diyorsun be?
Oo arkadaşlar. M yirmi dört de var kanka. A M R de var kullanacaksan bak.
A M R mi? Dur lan ben de A M R alayım madem dur.
Allah. Şu para varsa şuradan sekiz x'e çekelim istiyorsan. Market var ya.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bir adet A V M'miz, bir adet A M R'miz var. Bu maç ne olur yazın yorumlara. Hadi bakayım.
Bu A M R'nin mermilerini nereden bulacağım?
Kaç tane çıktı? Yan arkaya atmıştı belki binanın içine.
on tane falan var.
Tam on tane çıkıyor zaten. Gel. Yeter kardeşim, sana hepsini sana mı vereyim ya?
on tane mi?
on tane çıkıyor.
Hayda.
Allah'tan onun mermisi A V M ile aynı değil <laughs> arkadaşlar.
<chuckles>
Hadi gidelim.
<chuckles>
Oo arkadaşlar önümüzde bir adet drop var. Drop'un olduğu yerde de fişek atacağız zaten. Ne düşünüyorsun kanka?
Oba. Vallahi çifte bela çifte olay demektir.
<laughs> Hadi bakayım.
Kıyamet kopacak.
Ahmet'e bir A V M ısmarlayayım ya. Böyle olmuyor.
Bu A M R daha iyi değil mi A V M'den?
Odayı arabaya mesela iki mermi üç mermi de sağlam arabayı patlatabiliyorsun.
Oo.
Şimdi bir sol tarafa bir bakalım. Kanka önce fişeğimizi atalım. Ben sallıyorum burada.
Yapıştır.
Hadi bakayım. Oo öldü oyun. Kanka çatı.
Kasıyor mu?
Evet evet. Aa geliyor lan.
Nereden lan? Baydım uzaktakini.
Helal. Çekebiliyorsan çek kanka.
Evde.
Altta altta solda.
Allah.
Solunda. Şurada bak.
Yanlışlıkla aşağı atladım.
Tamam. Geliyorum sana doğru. Gördüm adamı. Alacağım onu. İçeri girdi canaz. Dalsana kanka. Dal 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 dal.
Aldım.
Helal sana.
Hadi canım benim.
Tekrardan çatıya çıkıyorum. Gelen olabilir.
Beyler nereden geliyorsunuz ama ya?
Adamlar yalnız sızmış var ya, dibime kadar geldi. Daha demin dedim bir şey mi gördüm arkadaşlar? Yok.
Bunlar birini falan da çağırmaya mı geliyordu acaba?
Belki de üç kişilerde. <laughs> Şu öndeki var ya.
E bu nedir ya?
Tırstı ben atınca deyince direkt koşuyordu.
<laughs>
Nereye gideceğini şaşırdı. Ama Ahmetciğim sekiz kilim mi oldu?
Tutuncaklar arıyor ya kankam. Sen sayıyorsun ben saymadım.
Kaç?
Benimkileri sen biliyorsun ya.
sekiz mi? yedi mi? Kaç?
sekiz sekiz.
Olur mu ya?
sekiz.
Hadi oğlum bir A V M daha Ahmet'e. A M R çık. Gel kanka A M R'yi al. Silahı da al.
Tamam.
yirmi mermin olur. Güzel olur.
Geliyorum. Önümüze bak.
Önümüzde bak. Arabayı tarasana. Tara tara tara. Helal. Bu tekti zaten. Öldü bu direkt değil mi?
Öldü öldü.
Diğerleri etkinlik alanına mı girdi acaba ya?
Diğerleri nerede? Yo. Allah Allah.
Şimdi buluruz. Adam da dokuz kilo oldu.
Hadi buyur. Ver arabayı bana. <laughs> Ben gezdireyim.
Olur mu ya? Lan bunlar nereye gitti acaba? Fişek yerim de.
Sol, Aa, soldan ses geldi.
Arkamızdan atış geldi.
Etkinlik alanına gitmişler demek ki. Arabayı arkasına falan mı koydular acaba?
Bak aynen şu tepeden belki keseriz.
Oo ses geliyor.
Hiç çıkartabiliriz. Dur bakayım biraz şöyle yaklaşacağım kanka.
Aa, drop da düşmüş sanki oraya.
Evet evet. Hem drop düşmüş hem de adamlar.
Ha gördüm. Bak orada.
Tamam.
Şurada.
Seni görmüş mü?
Baydım.
Bir tane benden yedi. İki kişi daha var orada.
Çektim onu.
Bunda da A V M var. Şuradaydı.
Gördüm. Bu da bayıldı.
Helal. Gel gel.
<laughs>
Rushlayalım. Al beni kanki.
Al beni lan, al beni.
Rush bir rush bir. Yapıştır. Direkt sür üstlerine istiyorsan.
Tamam.
Bir Hacı Bekir açacağım.
Lan uçma be. Burada solda sanki.
Evet evet. Bir tane bomba attı. Bir tane daha attım.
İyi kaçtı ya. Sana mı sıktı o?
Şuraya kaçmışlar. Gördüm. Biri yakın ama.
Yedi biraz.
Önüme geliyor. Lan nasıl yemedi?
Sağında kanka.
Evet evet.
Sağında.
Helal, bir can basacağım.
Bayıldı o. Can bas.
Kanka bunları sağ ol oynayabiliriz. Ona geçmeyi deneyecekler. Geç.
Molotof atıyor bize.
Bir tane bomba attım, dikkat et.
Headshot'ı var onun. Can az.
Tamam içeri gir kanka. Girdim ben de.
Can basıyorum.
Canını fulle. Seninki geldi galiba.
Geldi.
Yaklaşıyorum.
Arkandayım.
Bomban var mı? Bir bombalı istiyorsan.
Atayım hemen. Bence bu kaçtı ama.
Yo yo burada.
Böyle her yere bomba, bomba atayım bakayım bir hareketlenecek mi?
Bunlar içeride de. Geri attı o zaman. Aa gördüm şurada biri. Tekerin arkasında.
İki kişi var ha.
Canı bir kaldı. Ona sağlı gidiyorum.
Tamam arkandayım hemen.
Canı basmıştır.
Çimenlere yatmış da olabilir.
Yo, hala burada. Helal.
Uf, canım çok az kanka, dikkat et.
Artık son kill de ben alayım Ahmetciğim yani.
Helal be. Helal be. Helal be.
Böyle bir şey var mı ya? Groza ver.
Adam ta nereye dolanmış lan?
<laughs> Aynen aynen.
Ne ara dolandı oraya?
Groza çıktı lazımsa kardeşim.
Yok kankam.
Oo bro bayağı kasıyor.
Güzeldi güzeldi. Çok güzel bir operasyon oldu.
Kaç oldu kanka? on bir? Evet. Sessiz kaldığına göre on iki mi Ahmetciğim?
Ses gelmiyor.
<laughs> on bir mi on iki mi?
Aynen canım.
Hangisi?
on iki, on iki dedim, sesim gelmedi muhtemelen.
Ulan ya. Lan bir drop da burada bak. Oo sekiz x var kanki.
Abi ben de buldum. Bunda da M yirmi dört varmış bu arada.
Tamam. Güzel.
A V M yok. Neyse.
Droplar muroplar ne oluyor?
Arabayı alamıyor musun?
Araba ters takla atmış. Bunların arabası vardı.
Ya ben öyle bir gelişim var ki işte.
<laughs> Her an önümüze çıkabilir ama. Yakın atıyor. Evet evet burada bir yerde adam. Gördüm.
Allah sis geldi.
Şu ağaçtaydı kanka. Cover'a doğru gidiyorum. Bir bomba atacağım ona. Adama bakıyorum da göremedim.
Sağda kayada.
Helal.
Baydım bak.
Ona geçecek şimdi. Biri bence hala ağaçta ya.
Bunu çekiverdim.
Yaklaşıyorum kanka önüme doğru.
Sürünüyordu. Tamam.
Diğerleri evde zaten.
İnşallah yılanlı ip vurmaz.
Şöyle sağlı vurdu, adam vurduğun yere doğru gidiyorum. Aa gördüm. Lan biri daha var orada.
Aldım aldım.
Helal. Öldüler direkt değil mi?
Direkt direkt gitti tane.
Tamam, alttakilerle kaldık. Süper. Bak ağaçta adam.
Çok güzel. Aa aşağıda kanka.
Ağaçta.
O da gitti.
Ya abi K N T var sandım.
<laughs> Çalarım.
Kanka K N T var sandım biliyor musun elimde?
Yeter biraz kill alayım. <laughs> Ben de öyle sandım.
Tık dedim bıraktım fark ettiysen.
Da bak birileri birilerini bayıyor kanka. Önümüzde olabilirler.
Önümüzde önümüzde. Koş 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 önümüzde kanka.
Yaklaşalım vuralım. Adamlar evde de nereye çıkıyor onu görmedim. D B S atıyor lan. Aha iki vs iki kaldık.
Onlar
Hayır.
yapma.
Olamaz. Kaç kilim var ya arkadaşlar ama bak.
Ben bir içecek içeyim.
Geçen V S attık yendik.
<chuckles>
Kill yarışmasında da yendi ya.
Ama kanka yani bayağıdır oynamayınca birikmiş bende. O yüzden.
Bütün enerjisini benden attı ya. İnşallah alan onları atmaz arkadaşlar. Yoksa D B S'le başımız belaya girebilir.
Gördüm bak buggy'nin orada. Buggy'ye doğru gidiyor.
Evet. Tamam. O, o buggy'ye binerse bak beni gördüm acaba sarılı. Sarılı bir bak. Görmüş.
Görmüş kanka bakışa bak. <chuckles>
Sarılı sinirlendi. Sarılı bir daha bak. Bak lan hadi. Bak şov yapıyor.
<chuckles>
Sarılı titrettin beni sarılı. Hadi lan kilim yok zaten. Bunun kankisi nerede acaba? Bir anda sağımdan falan çıkmasın bak.
Tek mi lan bu yoksa?
Bilmiyorum ki. Buggy'ye binip nereye gidiyorsun? Lan gitti adam ha, hain ya. Biz o buggy'nin tekerlerini almadık.
Hakikaten ha. Ben hiç tahmin etmedim bineceğini.
Ama orada bir sürü araba olduğu için yani gerek duymadım arkadaşlar teker almaya. Şu an evet.
Önde.
Bir bakış atsana bir de. Hadi sen bir M dört denersin. Yerinde durmasın. Bak bu sefer de sola geçiyor. Allah'ım ya Rabbim. Aha biri yaptı.
Ah.
Başkası attı ha.
Evet sağdan attı.
Gelsene bu evdekini vurur. Sağ tepede çıkalım. Onu vuralım önce. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu ne ya? sekiz killim var Ahmet yüzünden ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Bütün killerimi Ahmet çaldı ya.
Kanka bu bizi yatıp vuracak gibi geliyor bana.
Yok yok. O biraz uzaktan attı. Bak bak gördüm açıkta vuracağım onu.
Balyalı Arda mı? Heh, vurdun mu?
Kardeşim son mermi öldürür.
Hadi be. Ulan var ya son mermiyi çekiyordun ha.
<laughs> Lan dur son kill benim. O killim olsun. Kill yarışını kaybettim zaten.
<chuckles> Aa, arabayla gidiyor bak sağda.
Aa bak bu da. Gördüm. Gel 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 topla gel. Vurdum hiç. Aa araba yanıyor. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Lan ama hayır ya.
<chuckles> İşte bu be.
<laughs> Arkadaşlar kill bırakmadı ya. Ahmet niye böyle yapıyorsun ya?
Oğlum nasıl patlattı lan öyle?
E sana dedim bir de Mirado'ya sıkıyorsun. <laughs> Bir mermi atsan yeter.
<chuckles>
Ama arkadaşlar ben Ahmet'e teşrif ederim. Hemen bara gideceğiz. Bir hasar kill oranını merak ettim.
<chuckles> Aynen. Nereden bakıyorduk ya bu hasar kile?
Sonuç sen bir gel kardeşim. Evet arkadaşlar bin sekiz yüz yirmi dokuz hasarım var. Gayet normal bir hasar. dokuz killim var.
Aa bir dakika ya benim dört kilimi kim çaldı acaba ya?
Şimdi Ahmet'in bin dokuz yüz on dokuz hasarı var arkadaşlar.
<chuckles>
on beş kili var. Totalde almışız yirmi dört kill. Benim tam tamına yedi asistim var arkadaşlar. Yanlış görmediniz. yedi asistim var.
<chuckles>
Geçen V S'de de Ahmet'e biliyorsunuz e, Bir tava attı bana. Şimdi kill yarışında da kazandı. Artık geri dönmesi için her şeyi yaptım ben. Raven is back. Bundan sonraki videolar tamamen sizin like'ınız ve yorumlarınızla e, beraber sürekli bir şekilde gelmeye devam edecek. Ben hep Ahmet'i rahatsız edeceğim. Zaten bunun intikamını en yakın zamanda alacağım.
Yani bir dahakine bakalım kim yenecek kill yarışında.
Merak etmeyin arkadaşlar.
Orasını göreceğiz arkadaşlar.
<laughs> Totalde yirmi dört kill'le bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Eline sağlık kardeşim tekrardan. Teşekkür ederim.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
Arkadaşlar Ahmet sağ olsun yardımcı oldu. oldu. Ee, biliyorsunuz gözle alakalı bir durum vardı. Kamerasız yapıyorum o yüzden. Ama en yakın zamanda her şey çok güzel olacak. Eskisinden daha güzel olacağını umuyorum. Video hoşunuza gittiyse ve gerçekten beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Hala abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.